İl Kültür ve Turizm Müdürü Başkanım, değerli konuşmacılar için Kent Konseyi Başkanımız, aynı zamanda hocalarımız Profesör Doktor Sayın Ömer.
Bursa'mızda 8 adet bakanlığımıza ait müze var. 20 de özel müzemiz var. Yani 28 müzeye sahibiz. Ve bu 8 adet müzeden çok şükür ben göreve başlayalı 3 yıl oldu ve bu 3 yıl içerisinde sanki benim gelmemi bekliyormuş gibi pandemiden sonra neredeyse tamamını arkeoloji müzemiz hariç tamamı elden geçmiş oldu. Bakım, onarım ve restorasyonu yapıldı. Bursa'daki Türk İslam Eserleri Müzesi bu süreçte açıldı. Yine İznik'teki Türk İslam Eserleri Müzesi. Bu yıl İznik'te biliyorsunuz yeni bir İznik Müzesi yapıldı ki inanılmaz harika bir müze. Yine burada genel müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Atatürk Evi Müzesi, Mudanya Mütareke Evi, İznik Şemaki Evi, bunlar hepsi bakım onarımı restorasyonu yapıldı. 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa süreci içerisinde. Şimdi yine 17. Yüzyıl Osmanlı Evi Muradiye'de biliyorsunuz. Restorasyonu, bakım onarım çalışmaları devam ediyor. Arkeoloji müzemize de işte bakım onarım boya bir vitrinimizle ilgili, özellikle altın eserlerle ilgili çok özel bir çalışma yapıldı. Onun için özellikle de onu görmenizi istiyorum, istirham ediyorum ve bu konudaki çalışmalarla ilgili olarak da şimdi 82.700 civarında bu müzelerimizde eser var. Arkeolojik, sikke ve işte etnografik eser olarak bunları belki ayrı ayrı söylemeye gerek yok. Ve her geçen yıl özellikle pandemi sonrasını ele aldım. 2000 yılından, 2020 yılından 23 yılına doğru giden süreçte yani bakanlığımıza bağlı müzelerde 45 bin civarında ziyaretçi varken özel müzelerdeki sayı da 300 küsür binlerde. Bugün itibariyle yani 2022 yılı sonunda 131 bin, yani 45 bin rakamı 2 yıl içerisinde 131 bine çıkıyor bakanlığımıza ait müzelerde. Bu rakam özel müzelerde 2 milyona ulaşıyor. Panorama 1326 açılınca özellikle çok ziyaret edilen bir müze durumunda. Dolayısıyla hem arkeoloji müzemizde hem diğer müzelerimizde her yıl bu rakam ikiye katlayarak devam ediyor olması. Hem arkeoloji müzemizde hem diğer müzelerde geçen yılın 5 aylık sürecine baktığımızda yine iki katı, yani şu an itibariyle 720 bin ziyaretçi olmuş Hem özel hem bakanlık müzelerimize ait müzelerimizdeki ziyaretçi sayımız. Yani İznik'te, Bursa'da Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bakanlığımızın yapmış olduğu restorasyonları, bakım onarımları, bu çalışmaları, kazılarımızı göz ardı etmeden bu inanılmaz gayret ve çalışmayı da bu geldiğimiz noktada ne kadar önemli olduğunu bir kez daha söylemek durumundayız. Bursa olarak Bursa'daki bakanlığımızın tüm ekipleri ve paydaşları olarak ve sivilde çalışan rehberlerimiz de dahil olmak üzere tüm paydaşlarımıza, şu anda burada olan ya da olmayan katkı veren herkese huzurlarınızda Bursa Kültür Turizm adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Son 20 yılda 163 müzemizi yeniledik. Zaten 250 müzemiz var kabaca. 163 müzemizin tamamı yenilendi. 18 yeni müze açıldı. Yeni açtığımız müzeler ve yenilediğimiz müzeler bir fiziken donanımlı, dayanıklı hale getirildi. Ve zaten bir depremde öncelikli olan şey binanızın yıkılmaması. Bir kere fiziken müzelerimizin tamamını dayanıklı hale getirdik. İkincisi, teşhir dediğimiz sergi salonlarını afetlere karşı dayanıklı hale getirdik. Öyle ki işte muhtelif sabitleyicilerle eserlerimizi ve kaidelerimizi sabitlediğimiz için vitrindeki eserlerin bile yerinden oynamaması için önlemler aldık. Üçüncüsü zaten depolar akıllı sistemlerle çoğunlukla teçhiz ediliyor yenilenen müzelerimizde. Orada da akıllı dolapları biliyorsunuz büyük çoğunluğunuz. Burada meslekten olan arkadaşlarımız var. Akmayan, kokmayan, yanmayan, ısı geçirmeyen, su geçirmeyen, olabildiğince dayanıklı muhafazalar. Bunların içerisinde kutulanmış, sarılmış ve muhafaza altına alınmış eserler bulunuyor. Böyle olduğu için zaten 20 yıldır bu önlemleri aldığımız için ve yangından sonra da afet acil eylem durumumuzu, planımızı yenilediğimiz için iyi bir sınav verdiğimizi düşünüyoruz. Afet olduğunda, deprem olduğunda iletişim imkanları çok sınırlı olacak. Muhtemelen kimseye ulaşamayacağız. Onun için afet bölgesinde merkezle bir irtibat beklemeden en yakın müzeye bir kardeş müze tayin ettik ve kardeş müze hemen afet olduğunu haber alır almaz bizimle irtibatlandığı anda afet bölgesindeki müzeye görevi devralmak üzere gidecek. Yanına güvenlikçilerini götürecek, uzmanlarını götürecek. Hatta işte hilti, kazma, battaniye yanına ne alacağı da belli. Fakat afetin durumunun büyüklüğüyle orantılı olarak en yakın müze de etkilendiyse bir üçüncü müze, bir diğer müze belirlendi. Her iki müze de gidemeyecek durumda ise genel müdürlüğün koordinasyonunda daha uzaktan bir müzenin görevlendirilmesi belirlendi. İlk yapılması gereken şey ulaşmak, sonra güvenliği almak, güvenliği tespit ettikten sonra hasar tespitleri yapmak, hasar tespiti yaptıktan sonra enkaz altında kalmış olan bir eser varsa onları kurtarmak, ardından müzenin dışına çıkmak, Kazı alanlarımıza, ören yerlerimize, Dünya Miras Listesi içinde bulunan alanlarımıza bakmak, buradaki tespitleri tamamlamak gibi eylem planımızı güncelledik. Kardeş müzelerimizi belirledik. O sabah 4.40'da deprem oldu. Arkadaşlarımız güvenliği sağladı ve o gün akşam olurken biz büyük ölçüde hasar tespitini bitirmiştik. Şunu biraz da iftiharla söylüyorum. Bölgedeki müzelerimizde yaklaşık 500 bin eser var. 500 bin eserin içerisinde zarar gören eser sayısı 500 civarında. Yani bu inanılmaz bir rakam. Afeti başarılı bir şekilde kendi üzerimize düşen kısmıyla bir imtihan olarak atlattık, yüzümüzün akıyla çıktık diye düşünüyorum kendi konumuzda. Ama eksiğimiz yok muydu? Var. Almamız gereken ders yok mu? Elbette var. Çünkü her afetten alacağımız dersler çıkıyor. Yani öyle bir şey ki hani kağıtta yazılanla aynısı olmuyor diyoruz ya. Hatay'da elektrikler kesildi. Güvenliği temin etmek için hemen güneş enerjili, güneş panelli bir güvenlik kamerası kurduk. Yani ikinci gün o organizasyonu yaptık ve güneş enerjili kameramız gidip Hatay'a kuruldu. Ama bu kadar can yanmışken, bu kadar insanın ahı varken, hala enkazdan canlı insan çıkarılmaya çalışılırken eserleri konuşmak bize biraz çok, nasıl söyleyeyim, böyle kolay sözler gibi gelmedi. O yüzden makul ve yeteri kadar yapmaya çalıştık. Organizasyonu tertip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zahmet edip buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de hem moderatör olarak hem bir yarı konu kullandık. Tabii müzelerimiz bu süreçte oldu. Bu anlamda da hem kendisi için, ihtiyacı için müzelerimiz bu anlamda da bölgelerine destek oldular. Tedbir alınmıştı. Kapısında.